Var mı satış ucunda?
Henüz yok ama eli kulağında her her
Önden yüklemeli Nescafe'mizi içelim. Balık da yapar az sonra.
Bak bu suyla yıkayan bunu ya.
Güzel vuruşlar oldu az önce satış benimkine de.
Vallahi
Balık hızlı galiba.
Ha?
Nescafe'mizi içelim, hemen balığa saldıralım.
Saldıralım.
Müthiş bir vuruş oldu. Evet. Aç. Avlanan da pek yok, beslemediler.
Kadar fazla kalanı sağ.
Fazlasını yakala bırak yap. Evet. Biz aç gözlü değiliz. Örnek olalım sadece. Yavaşça. Aynen sen. Ben de öyle düşünüyorum.
Öldürmek değil, yaşatmak.
Yaşatmak, yemlemek, büyütmek. Bu ne ya böyle? Ey abi, koy bakayım ya. Levrek gibi mırmır.
Vallahi.
Evet.
Yok.
Tebrikler başkan.
Ta ucundan yakalanmış. Bunu böyle bak dudağının ucundan kurtarabilirdi her an.
Evet, gayet güzel.
Kalaması da mı yok? Kalama ver. He? Getir getir. Gel gel gel. Bırak.
Kaldır.
Ben de. Gel yardımcı ol.
Neye kalmışsın lan?
Görünüyor.
İki tane suyun içini sardım.
Şey yap, al oradan.
Ha? Al aşağıya. İki tane teşekkürler.
Şey abi.
İki tane sütünün içini soktum iğne sardım amına koyayım. Kalın kalın.
Bakayım. Oo, bayağı güzel.
Eline bakırsın yine.
Çıktı yine bak. Hiç batmamış düzgün.
Değil mi?
Kepçe olmasa alamazdım.
Alamaz.
Çıkardı.
Allah razı olsun.
Hayır.
Yem ağzındaymış daha, tekrar at. Baksana yeme.
Çıplak mı sardın?
Ha, iki tane hem de birleştirdim amına koyayım.
Ya küfür etme Sadış, bu video çekiyoruz ya.
Tekrar sil baştan.
Takipçilere kötü örnek oluyor.
Üç tane iğne.
Ya bundan canavar gibi bir şey bu ya.
Üç tane iğne.
Mükemmel bir çipura. Harika. Tebrikler başkan.
Güzel.